It's nice to know that you were there.
Buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe 8 numaralı ZLNK sarktı. 2,5-3 boy kadar gerisinde 7 numaralı Slaven üçüncülüğe girerken dışarıdan da Red Queen atağa kalkıyor.
If you wanna touch the sky, if you wanna hide a fly, you just need to close your eyes until the sun it will rise, it will rise.
Atağa kalktı bu kısraklar ama Aysel Tay'da farkı açtı. Son 200 metreye girilirken fark 5-6 boya kadar çıktı. İkinciliğe sarkan Red Queen yaptığı ataklarla kalan 200 metrelik bölümde arayı azaltmaya çalışıyor.
Keep the music in your mind and let everything behind.
Son 100'e de 3 boy farkla lider girdi 9 numaralı Aysel Tay.
Let the beat to be the light.
İçeriye dalan Red Queen çok etkili geliyor.
Dance all the night, all the night, all the night.
Son 50'ye girildikten sonra Red Queen geliyor. Koşuyu da Red Queen kazanıyor.
Daldı 4 numara Hasan abi pistin ortasından 9 numaralı Günah sırasıyla son 400 geçilmek üzere. Şimdi liderlik el değişti. 11 numara Malazgirt iç kulvardaki rakibi 10 numaralı Yiğit Yüreği yakaladı, ondan numarayı aldı. Farkı da bir anda 2,5 boya kadar çıkardı. Pistin ortasından 1 numaralı Sancar Bey'in hemen içinde 2 numaralı Anadolu Kan'ın. Onun içinden 4 numaralı Hasan abinin atakları var ve en dış kulvardan da 7 numaralı Bakırcı Bey kendini göstermeye çalışıyor. Son yüze doğru yaklaşırken iç kulvardaki 11 numaralı Malazgirt alttan temposuyla rakipleriyle farkı 5 boya kadar çıkartarak son 50 yalnız geçiyor ve koşuyu da 11 numaralı Malazgirt kazanıyor.
Maybe this is Friday night, or even the Sunday light. Let the beat to be your guide until the sun it will rise, it will rise.
Safkan 4 numaralı Hasan abi, dışındaki 2 numaralı Anadolu Kan, en dış kulvardaki 7 numaralı Bakırcı Bey.
If you wanna cross the line, bring another cup of wine. We just have to realize this is the place where the fun never dies.
Alıyor. Bariyer dibine doğru 11 numaralı Leves dalıyor. En dış kulvarda 2 numaralı Firdevs geliyor. Koşuda son 400 metreye şimdi giriliyor. 1 numaralı Line Queen pistin ortasında boyun farkıyla önde. İçeriden 11 numaralı Leves onu yakalamaya çalışıyor. Koşuda son 200'e Quick Tire yakın farklarla gidiyorlar. Koşuda son 100 metreye doğru dış kulvarda 1 numaralı Line Queen yine boyun farkıyla önde. İçeriden 11 numaralı Leves'in gayretleri var gerilerden.
Hey DJ.
Firdevs atak yapıyor. 1 numaralı Line Queen çok az farklı önde. Leves pes etmiyor.
Hey DJ.
Bir kez daha geliyor koşuyu. 11 numaralı Leves kazanıyor.
Hey DJ.
1 numaralı Line Queen ikinci oldu. 2 numaralı Firdevs ve 3 numaralı Melina arasındaki üçüncülük kararı ise varış hakemlerine kaldı. Mustafa Çiçek'le start alan.
Son 400'ü rakiplerinin önünde geçti. Dıştan Kırdemir Kır'ın ataklarını izliyorum. Yanında da Seyk Bomba koşunun son 200'ü geçirirken önlerde White Iron uzun süre öndeydi. Turab'ı hırpaladı.
It's nice to know
Dışarıdan ekürüsü Kırdemir Kır geldi bundan. Yararlandı son 200'den sonra farkı 5 boya kadar Kırdemir Kır çıkartıyor.
that you were there.
Turab'ın, Seyk Bomb'un, Dıblanzade'nin ikincilik için çabaları var. Uzak ara fark yapan 5 numaralı Kırdemir Kır polis günü koşusunu kazanıyor. 2 Seyk.
It's nice to know
Yakalayıp ondan liderliği de Asfrak'ta almaya çalışıyor. Daha geriden Tolga Han'ın içeriden 4 numaralı Saten'in ataklarıyla safkanlar son 200'e doğru yaklaşıyor.
that you were there.
Orta kulvardaki 7 numaralı First Power Asfrak'ta önde. İçinden bir kez daha 8 numaralı Drejan toparlanmaya çalışıyor. Daha geriden dıştan Tolga Han'ın da ataklarını görüyorum. İçeriden de 1 numaralı Black Wasp kendini gösterdi önde. Kalabalık bir grup arasında birincilik mücadelesi var.
If you wanna touch the sky, if you wanna hide and fly, you just need to close your eyes until the sun it will rise, it will rise.
En dış kulvardan 9 numaralı Tolga Han, içeriden 1 numaralı Black Wasp geliyor. 9 numaralı Tolga Han kazanıyor.
Keep the music in your mind and let everything behind.
3 numaralı Golden King farkı azaltıp onu yakalama uğraşında ancak 7 numaralı Talipan'ın artan temposu var.
Let the beat to be the light. Dance all the night, all the night, all the night.
Farkı uzak yaptı bu safkan. 3 numaralı Golden King bu metrelerde ikincilikte, son 50'de yaklaşık 7-8 boy kadar önde. 7 numaralı Talipan son metreler, 7 numaralı Talipan çok parlak bir koşuyla yarış hayatına başlıyor. Uğur Polat'la
Maybe this is Friday night, or even the Sunday light. Let the beat to be your guide until the sun it will rise, it will rise. If you wanna cross the line, bring another cup of wine. We just have to realize this is the place where the fun never dies.
Hey DJ. Hey DJ. Hey DJ.